Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu videoda köpek severlere ve köpek sahiplerine, köpeklerine evlat gibi değer veren kardeşlerimize tavsiyelerde bulunacağım arkadaşlar. Özellikle köpek severler yani gördüğüm kadarıyla bana yansıyan, bana iletilen mesajlar falan. Yani köpek severlerin birçoğu arkadaşlar adrenalinli videolardan hoşlanıyor açıkçası. Bu zaten videoların izlenmeleriyle görüyorsunuz, aynı dediğim gibi sonuç ortaya çıkıyor. Adrenalin olan videolar, olay çıkan videolarda izlenmeler daha çok oluyor. Bize mesela, bana, özellikle bana çok tepkiler oluyordu. Videolarda yani adrenalin yapmak için videoları yapmıyordum ama denk geliyordu. Mesela video çekilirken biraz daha eski videolarda, özellikle eski videolarda arkadaşlar, şu an farkındaysanız o tarz şeyler olmuyor. Gittikçe köpeklere hem sorumluluk almak adına hem de köpeklere nasıl söyleyeyim size, riskleri azaltarak videoları çekmeye devam ettim. Eskiden risk alabiliyorduk. Hem cahilliğimizden oluyordu hem anlayamıyorduk. Mesela bazen videolarda, mesela özellikle bir tane videoda Pablo'yu oyun için çözmüştüm. Ama orada narkozun hani herkesin istediği halatı çekme muhabbeti var ya, onu herkes hala yazanlar var bana. O videoda halat yüzünden Narkoz'la Pablo birbirine girmişti arkadaşlar. Orada Pablo'yu çözmemem gerekiyordu.
Bu tarz bir de Baron'u oynatırken Pablo Baron'u arkadan saldırmıştı, kavga etmiştiler ama yani hemen ayırmıştım zaten. Ya uzun soluklu bir şeyler yok zaten arkadaşlar. Videoları izleyenler bilir. Orada da tabii ki orada Baron'u Pablo'ya yakın bir şekilde oynatmam da hatalıydım. Yani bunları ben zaten söyledim. Birkaç tane böyle videolar olmuştur. Ama kesinlikle bilerek hiçbir köpeğimi birbiriyle kavga etsin ve izlenme olsun diye eğer ki böyle bir düşünceyle, böyle bir amaçla video çektiysem bu YouTube'dan aldığım para haram zehir zıkkım olsun bana. Bu kadar büyük konuşuyorum arkadaşlar. Köpeklerimin hiçbirinin zarar görmesini, hiçbirinin birbirine saldırmasını istemem. Böyle konularda en çok benim canım yanıyor arkadaşlar. Gerçekten bunu beni bilenler zaten biliyor. Ama bilmeyenler, tek video izleyenlere zaten onlara da kızmamak gerekir. Çünkü onlar tek video izlemiş, adam öyle sanıyor. Ama bilen arkadaşlar Allah razı olsun, orada açıklama yapıyorlar hemen. Bizi çoğu kötü göstermeye çalışan insanlar kasıtlı olarak bunu yapıyor. Ama bilinçli olan insanlar da, bizi tanıyanlar da hemen açıklamasını yapıyor. Çünkü bir sürü video var. Benim görmediğim bir sürü yorumlar yapılıyor hakkında ama şu anda da o kadar çok sevenimiz var ki arkadaşlar. Nerede bir şey olsa hemen bizi gerçek neyse onu anlatmaya çalışan insanlar var. Onlara teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu videoyu da şimdi bana geliyor mesajlar arkadaşlar. Abi köpekleri işte biraz adrenalin yaptırsan abi videolar izlenmiyormuş bilmem ne. Ya izlenmesin, videoların izlenmesi. Ben her gün o videoları belli standartta atıyorum. 3 video, 2 video, 4 video her neyse. İster izlenir, ister izlenmez. Yani biz izlenme konusunda bir yarışımız yok ki. Yani insanlar seviyorsa izler, yani sevmiyorsa izlemez. Tamam. Çoğu kişi görüyoruz ki adrenalin, köpeklerin dalaşması falan insanların hoşuna gidiyor. Bizim bu köpeklerimiz hani birbirine hırlama mırlama muhabbetlerini çoğunuz görmüşsünüzdür. Orada herhangi bir köpeğin birbirine zarar vermesi söz konusu bile olamaz. O tarz videolarda, tamam mı? Onlarda bile bir sürü tepki alıyoruz ama şimdi insanlar, tepki veren insanlar aslında bu işleri isteyen insanlar gibime geliyor. Bakıyorum bana şimdi mesajlarda yine işte abi Pablo'yu al köyün köpeklerin yanına gitsene. Bakıyorum yani şimdi çoluk çocuk da değil, 30 yaşında bir kardeşimiz bana diyor ki Pablo'yu al köyün köpeklerin yanına git, köyün işinde yürüt, ormanda yürüme, hep ormanda yürüyorsun falan filan. Bu tarz mesajlar da geliyor bana. Bir tane iki tane olsa bir şey değil.
İşte köyün içinde köpekler olunca daha adrenalin olur. Pablo onlara hırlar mırlar falan. Şimdi arkadaşlar köyde bir diyelim arkadaşımızın köpeği olur. Onun yanına gideriz. O köpeğine sahip çıkar. Ben köpeğime sahip çıkarım. Karşı karşıya böyle birbirlerine bir hani dikilme falan olabilir. Ama köpekler birbirine zarar vermeden kızarsın, oturtursun aşağı. O ayrı bir şey. Ama şimdi sokak köpeklerine gider yapma bilmem ne bu tarz şeylerde Allah korusun sokak köpeğine bir zarar verir veya sokak köpeği bizim köpeğimize zarar verir. Hastalık kapar bilmem ne olur. Yani sırf izlenmek olsun diye böyle şeylere hiç girmemek lazım. Özellikle bakın köpekleri olan arkadaşlar böyle şeylere girmeyin. Tamam mı? Video çekip yayınlayan arkadaşlar. Köpeklerinizi illa bir adrenalin olsun diye başka sürü köpeklerinin yanına getirmeyin. Lütfen köpeklerinizin ya da karşı taraftaki köpeklerin acı çekmesi sizin hoşunuza mı gidiyor? 2 milyon, 5 milyon, 10 milyon izleneceksin diye köpekleri ziyan etmeyin arkadaşlar. Veya ne olmuş? Pablo onu yenmiş. Pablo çok güçlü. Öbür köpek ne? Öbür köpek zavallı değil mi o zaman? Yani öbür köpeğe acımıyor. İnsan olan acır yani. Kendi köpeğinizi tamam övebilirsiniz, şey yapar ama bunu böyle hani kavga mavga ettirerek denemeyin arkadaşlar. Ben şimdi bakın yine beni takip eden bir kardeş daha var arkadaşlar. Tamam mı? Onu da bana mesajda attılar. Videosunu bana attılar. Abi bu videoyu izler misin? Sen bu kardeşi tanıyorsun, konuşuyorsun falan. Falan filan işte neyse bir şeyler yazmış. Yaptığı doğru mu? Yani ben de videoya baktım arkadaşlar. Arada o kardeş beni arıyordu, evet. Hatta buraya gelecekti. O da videolar çekiyor, yayınlıyor. Şimdi isim vermeyeceğim. Ama o da beni takip ediyor. Buradan üzerine düşeni alsın. Ona da tavsiyemdir. Yani kimseye ders akıl vermiyorum. Tavsiye ediyorum. Kardeşim, insanlar her şeyi ister. İnsanların istemesi bitmez. Bir ver, iki ister, iki ver, üç ister, 10 ister, 100 ister, 200 ister. İnsanlar ister. Sen insanlar seviyor diye, köpeğin seviyor diye başkasının köpeklerinin yanına veya başkasının sürüsünün yanına gidersen, köpeğin orada bir köpeğe zarar verirse Burada ben seni hatalı görürüm. Sana bir abi tavsiyesi kardeşim. Bence böyle şeyler yapma. Yani bunu bile bile yapmaktır yani. Yani koyunları, sürüyü çok seviyorsan alırsın 2 tane 3 tane koyun. Köpeğin onlarla takılır. Zavallı çobanın köpeği, çoban bir şey diyemiyor. İzledim o videoyu, kızdım yani açıkçası kardeşim sana yani. Şimdi sen beni seversin biliyorum. Ben de seni severim. Arada videoların denk gelince bakıyorum. Ama burada kardeşim ben seni hatalı görüyorum. Yani söyleminde de şimdi koyun sürüsünü seviyorsunuz, yok köpeğim seviyor. Koyunlarla olan video bilmem bir şeyler falan. Şimdi bak seni bu konuyu dikkate alıp bana gönderen insanlar var. Hatta sadece bazı mevzular oluyor. Yine benimle alakalı olan, irtibatta olan kişilerin. Mesela bir kardeşimiz daha var diyelim. Yani yine isim kullanmayalım. Onu da bana atıyorlar. Köpeğini dövüştürmüş. Rize'de bilmem ne olmuş falan filan. Böyle bana bu mesajlar geliyor. Yani bu mesajları ben görüyorum. Uyarıyı yapmak istiyorum, tamam mı arkadaşlar? Hep bir dahaki video söylerim, bu video söylerim. Hepsi de beni takip ediyor. Bu videodan herkes üzerine çıkan ders alsın arkadaşlar. Köpeklerinizi tamam karşı karşıya getirebilirsiniz. Birbirlerine dikilmeleri falan ama kesinlikle zarar verdirmeyin. Ne kendi köpeklerinize ne karşıdaki sokak köpeği olsun, başkasının köpeği olsun. Ya bunu yapmayın yani. İnsanlar bu videoları izliyor diye. Ama insanlarda da işte hayvanseverlerde de suç. O videolar hep öyle videolar, yani herkes için demiyorum bunu tabii ki. Ama özellikle belli bir kesim var. Bu köpeklerin dövüşmesi hoşuna giden belli bir kesim var. Özellikle o kesime gerçekten, yani onlar da şöyle düşünsün. O köpekler dövüşüyor ya, kendilerini böyle karşısında, tamam mı? Diyelim sen normal bir insansın, karşında bir boksör var. Seni vurup uzatacak yani. Sen onunla dövüşmek ister misin? Ama seni dövüşmek zorunda bırakıyorlar. Nasıl hissedersin? O köpekler de öyle olabilir yani arkadaşlar. O yüzden yazıktır ya. Ben şimdi o videoyu işte bana attılar. Şu an bu ara zamanım olmuyor biliyorsunuz. Attılar, izledim. O kardeşi dediğim gibi severim yani. Köpeği de güzel. Ama keşke bunu yapmasaydı. Yani bundan sonra da inşallah yapmaz. Yani gerek yok kardeşim. Ben telefonum bende yoktu.
Yorumda da yazmak istemedim oraya ama isim de vermiyorum. Sen anlamışsındır beni. Ne köpeğine zarar ver, ne başkasının köpeğine, başkasının sürü köpeğine. Gitme kardeşim. İnsanlar izleyecek diye bunu yapmak zorunda değilsin ya. Bana neler yazıyorlar. Ve ben istesem bak hepsi var. Cane Corso, Dogo, Kangal. İstesem şu an Prese Canario gelir. Yani arkadaşlarımız da var. Yani ben şimdi bunları hep böyle birbirleriyle şeye mi sokayım yani? Adrenaline mi sokayım bir izlenme yapmak için? Gerek yok, bak biz burada yürüyoruz. Yaprakların üstündeyiz. Ormandayız. Sisli hava. Ha, izlesin 10.000 kişi ya. 100.000 izleyecekti, izlesin 10.000 kişi. Ama benim vicdanım rahat olur. Ben şu korsanı bile bazen Pablo ile getireyim mi getirmeyeyim mi diye çekiniyorum. Çünkü korsan atarlanmaya başladı. Ama şu an yine Pablo'dan çekiniyor, bunu hissediyorum. O yüzden getiriyorum. Yani arada tabii köpekleri birbirlerine alıştırmak için riske girmek gerekir arkadaşlar. Ona yapacak bir şey yok. Ama bir kavga olduğu zaman insanın canı nasıl acıyor, bunu gerçekten hayvanseverler anlıyordur. Ve sana tavsiyem kardeşim, insanların takipçilerinin demesiyle video çekme. Ha, çek, olumlu, güzel şeyleri çek. Daha güzel şeyler söyleyenler vardır illa ki. Onları çek ama yok öyle yap, bunu yap, bilmem ne yap. Bunlar ne ya? Koyun sürüsüne mi git diyorlar sana yani, anlamıyorum. Adam yazık yani, acıdım, o adama da acıdım. Köpeğini orada tuttu, salladı, bilmem ne yaptı yani, yazık değil mi ya? Gitmeseydin oraya olmayacaktı. Yani sürüde köpek olduğunu biliyorsun kardeşim. Yani burada bana abi diyorsun, beni bir abi olarak görüyorsun. Burada hiç şey yapmıyorum kardeşim. Dost acı söyler misali. Bundan bir ders çıkar, bir daha böyle şeyler yapma bence. Ben sana bunu tavsiye olarak söylemek istiyorum kardeşim, tamam mı? Ben günde 3 sefer ormana gidiyorum. Niye? Köpeklerin birbirine zarar vermesin ki. Hepsini ayrı ayrı yürütmeye çalışıyorum. Salıyorum, ediyorum, bir sürü şey çekiyoruz. Yani bu köpeğe bakacaksan biraz dikkat etmen lazım kardeşim.
Burada sadece o kardeşim değil şimdi. O kardeşim ayrı bir parantez. Onu en sonki mevzudan sonra gelen mesajlar üzerine konuştuk da. Daha önceden olan kişileri de olan şeyleri de şimdi yani bakın, köpek dövüştüren insanlar, tamam mı arkadaşlar? Bunun ben bana böyle muhabbetini bile yapmayın bana. Tamam, muhabbetini yap. Anlık gelişen olaylara diyecek bir şeyim yok. Anlık gelişebilir. Şimdi ben nereden bileyim? Ben önlemimi almışım, ormana geliyorum. Nereden bileyim şurada köpek var şimdi, olabilir. Pablo gider onu kapar. Tamam, anlık ki. Burada şimdi burada terörist de olabilir yani. Geldik şimdi çatıştık, bana ateş etti. Ben de ederim yani, hemen. Atarım ona kafadan. Tamam mı? Bu olabilir. İnsanların başına da gelebilir. Ama burada bilinçli bir şekilde bana farkındaysanız çoğunuz görmüşsünüzdür. İşte dağ yolundaki köpeklerin yanına git bilmem ne falan. Şu an bu grupla oraya gitsem 4-5 tane sağlam köpek alıp gitsem herkes o zamanı biliyor. Yani o eski videoları izleyenler bilir. Yani o video izlenmekse o video izlenir yani. Çok köpek vardı orada. Bize geçen işte saldırmışlar pars falan filan. Eski videoları izleyenler bilir şimdi. O zaman demiştim ki buraya daha sonra geleceğim falan demiştim ama sonradan yani insanlar da yavaş yavaş bir şeylerin farkına varıyor. Köpekleri yani bilerek karşı karşıya getirmemek lazım. Burada şimdi köpek varsa ben buraya Pablo'yu getirmem arkadaşlar. Ben şimdi yürüyordum mesela bu yolda. Çobanın köpeği vardı Baron'la. Baron ona atar matar yaptı. Burada mevzu oldu. Ama nereden bileyim orada çoban var. Gelmiş şeye. Uyardım onu. Gittim sonra arabayla. Gittim dedim ki bak kardeşim köpeklerini bağlayacaksın. Çobanı uyardım. Kesinlikle ne benim köpeğim zarar görsün ne senin köpeğin zarar görsün. Köpeklerini bağlayacaksın dedim. Uyardım. Ondan sonra yürüyüşlere çıktım. Çünkü adam da köpeklerini salıyor. Ben de salık geziyorum. Nereden bileyim ileride köpek var. Ama ya bile bile gitmek yazık günahtır ya. Şimdi bana bu konuda böyle köpekleri herkes tabii söyleyemiyor. Biliyorlar şey olduğunu. Ama arkadan tabii haberleri geliyor. Bana diyorlar işte bu kişi burada köpeğini dövüştürmüş bilmem ne. Sen konuştun onunla bilmem ne oldu falan. O yüzden arkadaşlar böyle işler yapan arkadaşlar benden uzak olsun. Köpeğini dövüştüren arkadaşlar benden uzak olsun, tamam mı? Ben böyle şeyleri duymak istemiyorum.
Köpeğinizi insan gibi besleyecekseniz besleyin, bana dost olun. Beslemeyecekseniz, dövüştüreceksiniz köpeğinizi zevk için. Tamam mı? Bir hırs uğruna, benim köpeğim böyledir uğruna dövüştüreceksiniz. Benden uzak olun. Kim olursa olsun. Bunu söylemek istiyorum. Ben çünkü köpeğime değer veriyorum. Değer verdiğim için buradayım şu anda. Siz de değer veriyorsanız benim gibi yapın. Bu videoyu arkadaşlar dediğim gibi köpek sahiplerine ve hayvanseverlere uyarı niteliğinde, beni tanıyanlar en azından çektim. Bunu paylaşacağım. Buradan isim kullanmadım. Kim üzerine alıyorsa alsın. Kimse de kırılmasın yani. Kimse de kusura bakmasın. Yanlışsa yanlış deyin. Bizim de hatalarımız var mıdır? Vardır illaki. Ama ben dedim, bilerek hata olabilir ama bilerek böyle bir şey kesinlikle Allah korusun yapılmaz. Ben yapmam ama bizi de yapmış gibi gösteren insanlar oldu. Ama her şey açık ve net ortada. Bütün yüklenmiş videolarımız ortada. Hiçbir videoyu ne kadar eleştiri alsak da işte bu videoyu sileceksin biliyoruz bilmem ne falan diyenleri de gördük. Ben hiçbir videomu da silmedim. Eleştirinin, linçin kralını da görsek videoda silmedik. Ne diyorsak odur. Her sözümüzün de arkasındayız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki günler daha güzel olur. Hastalıksız, koronasız, moronasız bir hayat diliyorum hepinize. Biz yani özellikle insanlara bakıyorum, izliyorum arkadaşlar. Yani herkes patlıyor şu anda. Ama ben tabii ki biraz rahatım yani. Allah'ıma şükürler olsun. Çok da bize dua eden insanlar var. Sizlerin sayesinde dua çok önemli bir şeydir. Duaya bazı arkadaşlar, bazı insanlar önem vermiyor ama duanın önemi çok büyük. Biz şimdi burada hastalık, mastalık, işte can sıkılması falan diye bir şey görmüyoruz. Allah inşallah size de böyle nasip eder. Duam, temennim budur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.